Sahneye davet ediyorum. Ve ödülünü takdim etmek üzere Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Tekin Kutlu'yu sahneye davet ediyorum.
Efendim hoş geldiniz. Efendim alkışlarla.
Bu ödülü tabii kurumum adına, kurumum TRT Spor adına alıyorum. Uzun yıllardır bu mesleği elimden geldiğince iyi bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Gerek uluslararası organizasyonlarda gerek yerel ölçekte. Beni bu ödüle layık gören herkese teşekkür ediyorum.
Efendim teşekkür ederiz, tebrik ederiz. Ayağınıza sağlık.
Şimdi de yılın en iyi erkek haber spikeri Kanal 24'ten Kaan Yakuphan'a vermek üzere kendisini davet ediyoruz.
Kaan Bey, bir canlı bağlantı olacağı söylendi ama arkadaşlar içeriden bir bilgi alabilir miyiz?